Yıl kaç? iki bin on beş.
Mekanınız Çanakkale şehitlerinin mekanı olsun.
on altı askerimiz şehit düştü.
Van'da, Şırnak'ta, Diyarbakır'da, Hakkari'de, Yüksekova'da o dağlar o teröristlerden temizlenecek. Terörle mücadele esnasında ne olursa olsun temizlenecek. Bu arkadaşlar Ankara'da oturup
altı yedi arkadaş bir araya geldik. O zaman da büyüklerimiz vardı.
beni nasıl başbakanlıktan düşüreceğinin hesabını yapıyorlardı.
Mücadele başlattık.
Toplamda otuz beş şehidi ben kendi ellerimle toprağa verirken bunlar Ankara'da oturmuş kendi başbakanları aleyhine imza topluyorlardı. Emanetiniz emanetimizdir. Dökülen her kanın hesabını soracak, dökülen her terin karşılığını vereceğiz.
Dedik ki bu mesele tehlikeli bir noktaya doğru gidiyor.
Ve milletime sesleniyorum burada. Yapayalnız bırakıldım o terörle mücadelede. Yapayalnız.
Davutoğlu'nun partinin genel kuruluş kodlarına uygun hareket etmediği gördük.
Kahraman Mehmetçiklerimizle, polislerimizle ve çilekeş Doğu ve Güneydoğu'daki halkımla birlikte yürüttüm o mücadeleyi.
Ve bir M K Y K öncesinde imzalar toplandı.
Bu bir itiraftır.
Bunda benim de dahlim var.
Bu seçilmiş başbakana karşı bir komplo itirafıdır.